Selamünaleyküm. Epeydir İslam ve Osmanlı Tıbbı kanalımızı ihmal etmiştik. Yani bugün gündemde olan bir konuyla yeniden <laughs> dönmüş olalım. Gündemde olan konu ve gündemden hiçbir zaman düşmeyecek olan konumuz özellikle Türkler için çay ve kahve içiminin faydaları veya zararları. Genellikle e, bu konu e, modern araştırmalar ve araştırmacılar tarafından sürekli faydalarından bahsedilen e, işte üç dört fincan kahve, günde yedi sekiz bardak çay. E, tabii insanlar e, bu faydaları duydukça zaten içtikleri ve hoşlandıkları <laughs> bu içecekleri e, daha fazla içiyorlar. E, tabii insanoğlu böyle nefsine hoş gelen şeyleri biraz da destek buldu mu biraz fazla abartabiliyor. Tabii bizim İslam ve Osmanlı Tıbbı kanalımızda e, ilk videolarda anlattığımız gibi e, İslam ve Osmanlı Tıbbı'nın e, arka planı, yani bunları e, işlerken herhangi bir yiyeceği, içeceği veya hastalığı işlerken dayandığı temeller farklı. E, modern tıbbın esaslarıyla veya metoduyla yaklaşmıyor e, olaylara. E, daha çok mizaç, mizaçlarla ilgili. Yani yediğimizin, içtiğimizin e, e, mizacı nedir, tabiatı nedir? Sonra bize e, zarar verirken nasıl, hangi yönden zarar veriyor? Bunları başka bir yöntemle inceliyor. Ve bu yöntem bizim e, sürekli vurguladığımız gibi e, hatadan en az hata içinde barındıran bir yöntem. O yüzden mesela bizim bin yıl önce işte zencefil, karabiber, semizotu, papatya ne denilmişse bugün e, aynı ile bunları yine tekrarlayabiliyoruz. E, neden? Çünkü bir sistem üzerine bina edilmiş. E, ve hatta bu e, eski tabiplerin bu konular hakkında söyledikleri şeyleri bugün yeni araştırmalar yüzde doksanı ile teyit ediyor. Teyit etmediği veya işte yeni araştırmaların farklı şeyler söylediği e, bitkiler ve yiyecekler falan da var. Ama genel olarak birbirleriyle örtüşüyorlar. İşte bu geleneksel bilginin gücünü de gösteriyor burada. Bunları biz eski videolarda zaten anlatmıştık. Ee, burada bir özet geçmiş oldum.
Şimdi e, çay ve kahve zararlı mı değil mi? Bizim geleneksel tıbbın kurallarına göre çay ve kahve ikisi de kurutucu gıda e, ve sevda üreten bir gıda, şey içecek oldukları için e, bunlara biz faydalı diyemiyoruz. Faydalı olması için e, yani bazı durumlarda faydalı olabiliyor. Nasıl oluyor? Mesela çok fazla e, nem ve rutubet birikmiş olanlara belki bu kuru e, içecekleri içmek belli bir seviyeye kadar fayda verebilir. Ama mutlak bir faydadan söz edilemez. E, ve bizim içtiğimiz, tükettiğimiz gibi çok fazla tüketildiğinde hatta vücuda zararlı pek çok yönü var. Yani bu konu geleneksel tıpçılar tarafından da çok e, bahsedilmiyor. O yüzden özellikle e, bu buraya vurgu yapmak istediğim için çektim bu videoyu. E, şimdi bizdeki geleneksel tıpçılar genelde işte İran, Doğu Türkistan bölgelerinden geldikleri için bizdeki bu çay tiryakiliğini ve son zamanlarda reklamlarla desteklenen kahve e, tiryakiliğini çok e, şey yapmıyorlar. Yani kafalarında çok olmadığı için çok konuşmuyorlar. Ama ben bu konuyu beş altı yıldır sürekli dile getiriyorum. E, Emcet Hasan hocamızdan e, duyduğumuz bilgiler, öğrendiklerimize binaen. Şimdi çay ve kahve e, bizim Türkler için yani bugün içilen şekliyle e, çok zararlı bir şey. Yani zararlı olması şundan. Bunları eski tıp sevda üreten e, içecekler veya maddeler diyelim. Biz bunu içe, içiyoruz. E, sevda üreten maddeler olarak görüyor bunu. Sevda üretmek demek e, bizim eski videoları izlemişseniz veya mizaçlarla ilgili bazı dersler falan almış da olabilirsiniz. Sevda üreten şeyden tabiri caizse e, şeytandan kaçar gibi kaçmak gerekiyor. Neden? Çünkü bugün bizim yakalandığımız hastalıkların çoğu <coughs> sevda hıltından kaynaklanan hastalıklar. İşte kanserden tutun, basura, ondan sonra kabızlık, e, belli bir dereceye kadar yüksek tansiyon, Ve bunun gibi işte göz zayıflığı, uykusuzluk, bunların yani birçoğu temel olarak sevda hıltının vücutta çoğalmasına, çoğalmasıyla oluşan hastalıklar. O yüzden işte dediğim gibi sev, bir maddenin yanında mesela eski geleneksel tıp kitaplarından birini aldınız. İşte İbn Sina'nın kitabını aldınız mesela. Bir maddeyi tanıtırken diyor ki sevda üretir. Yani bu tehlikeli bir madde demek. E, kaçınmak veya ihtiyatla yaklaşmak gerekir ve fazla tüketmemek gerekir. Yani bu bir genel prensip gibi bir şey. Şimdi bizim e, Türkiye'de en çok e, yani insanların maruz kaldığı şeyleri hepimiz biliyoruz. Nedir onlar? İşte kanser son zamanlarda bayağı artan bir hastalık. Bunun dışında e, yani sürekli olan, yani herkeste bulunan fazla tehlikeli görülmeyen kabızlık, e, basur, e, ondan sonra ta, yüksek tansiyon, e, bunun dışında e, işte reflü, gaz, e, yani böyle bilinen birçok sorunlar bizim çay kahveyi içmemizle daha da artıyor. Yani şöyle şöyle diyebiliriz. E, bunlar bu hastalıklar sadece çay ve kahve içiminden olmuyor. Ama bu hastalığınız varsa veya bu hastalıklarından biriniz varsa e, bunları sürekli içmeniz e, o hastalıklarınızın gerilemesini engeller ve sürekli artırır. Yani şöyle bazen bu konuları ben konuştukça diyorlar ki işte ben yirmi yıldır günde otuz bardak çay içerim, hiçbir şey olmuyor. Veya ben günde üç fincan Türk kahvesi içerim, bir şey olmuyor. İşte on yıldır içerim falan. Şimdi bizim tıbbi, yani geleneksel tıp bilgileri şahıslar üzerinden yürümüyor. Yani o mizaçlar üzerinden yürüyor. Bir şeyin mizacı belirtilmiştir ve o mizaca göre e, o işte sevda üretir, safra üretir, balgam üretir. E, yani bu sevda, safra, balgam üretme özelliğini e, özelliği sürekli ilelebet kıyamete kadar neredeyse devam edecek demektir bunları içtikçe. Ama bu Ortaya çıkan işte o sevda safra hıltının insanların her birerini tek tek fert olarak etkilemesi farklı olabilir. Yani birisi beş yılda etkilenir, birisi on yılda etkilenir, birisi yirmi yılda etkilenir. Aynı sigara gibi. Sigara, herkes sigara içiyor. yirmi milyon kişi sigara içiyor. Ama bazıları kanser oluyor. Bazıları işte astım oluyor. Bazıları nefes darlığı oluyor. Bazıları hiçbir şey olmadan yetmiş seksen yaşına kadar içiyor, ölüp gidiyor. Bu şu demek değil. Sigara e, işte zararlı bir şey değil. Böyle bir anlamı yok. Sigara haddi zatında zararlı bir şey. Ama bunların insanlar üzerindeki etkisi veya o zararın ortaya çıkışı e, vücudumuzun yapısına, organlarımızın zayıflığına ve güçlülüğüne göre bazılarında erken çıkar, bazılarında geç çıkar. Bazılarında belki de daha ortaya çıkmadan insan başka bir sebeple ölüp gider. Yani bir sürü şey var. E, o yüzden maddelerin özelliklerine bakmamız gerekiyor. Bizim Türkiye'deki insanların e, reflü, gaz, e, kabızlık, basur, uykusuzluk gibi sorunların kaynağı içtiğimiz demli çaylar ve içtiğimiz kahveler. Yani sorunların kaynaklarından bir kısmı diyelim, böyle daha uygun olur. Çünkü başka şeyler de bu sorunlara yol açıyor. Ama biz bunları sürekli içtiğimiz için bunlardan etkilenmemiz daha fazla. O yüzden özellikle uykusuzluğumuz, yüksek tansiyonumuz, basurumuz, e, mide gazımız, reflümüz, e, çarpıntımız, bunlar varsa e, bu piyasada dolaşan işte şu kadar çay içmek şuna faydalı, bu kadar kahve içmek buna faydalı gibi e, bilgilerden uzak durmamız gerekiyor. Dediğim gibi yani modern tıpçılar veya modern araştırmacılar böyle bir şeyler diyebilir. Yani bu bizim bildiğimiz bilgiler içinde böyle bir şey yok. Yani bilgilerin çatışması diye bir şey de yok. Neden? E, teorik olarak çok faydalı deseler de mesela bazen görüyorsunuz şu, şu kadar kahve içerseniz şu kadar faydalı diyorlar. Sonra da diyorlar ki işte şu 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 hastalıkları olanlar bunları içmesin. Yani onları istisna edildi mi zaten bu onlara zararlıdır demek anlamına geliyor. Maalesef bizim Türkiye'deki insanların e, hastalıklarına sebep olan bu e, çay ve kahve tüketimi çok fazla e, ve bu sebepten dolayı birçok insan da bu sebepten dolayı hasta olduğunu bilmiyor.
Ee, yani biz işte e, bunlar bir de doğal bir şeymiş gibi görülüyor. Mesela bazıları kola, fanta gibi, enerji içeceği gibi e, şeylerden uzak duruyorlar. Yapay şeyler var diye. Bunları e, doğal bir şeymiş gibi görüyorlar. Özellikle şekersiz içtiklerinde o çok rahat, çok faydalı bir e, şey gibi görülüyor. Bunlar yanlış. Yani yanlış demem, geleneksel tıbbın kurallarına ve teorilerine göre yanlış. Yanlış olmadığında zaten içtikçe e, görürsünüz. <laughs> Yani mesela on yıl kahve içersiniz, bir şey olmaz. on beşinci yılda oldunuz mu? Bir kere hasta oldunuz mu? E, ondan sonra bunların dönüşü de yok. Neden? Çünkü bunlar vücudun genel yapısını bozuyorlar. İşte mesela e, çok e, faydalı dediğimiz, insan vücudu için gerekli dediğimiz doğal nem ve doğal ısıyı yok ederek, e, insan bedenini kurutarak e, belli bir süre sonra e, insan vücuduna zarar vermeye başladıkları andan itibaren artık geri dönüşü yok. Yani mesela sizin bedeninizde yüz derecelik şey vardır, nem vardır. E, bunları çay kahve içe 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 e, önce doksana, seksene, yetmişe, e, altmışa düşürürsünüz. Mesela diyelim ki ellinin altı artık e, son e, diyelim. İşte bu ellinin altına düştü mü sizin bu hastalıklarınız başlar. Ondan sonra geriye dönüşü de olmaz bunun. Çünkü on beş yılda nemlen, nemliliğini yok ettiğiniz bir bedeni işte bir ay, iki ay, üç ay e, ben şunu içtim, şunu yaptım, e, yerine geldi. Böyle bir şey mümkün değil. Çok uzun vakit perhizler yapmanız gerekiyor. İşte ondan sonra zaman zaman içtiğiniz çayı, kahveyi tamamen terk etmeniz gerekiyor. Yani bir sürü e, şey yapmanız gerekiyor ki eski halinize dönebilirsiniz, dönebilirsiniz. Bu da mümkün değil. Neden mümkün değil? İşte o kadar uzun bir perhizi yapamazsınız. Ayrıca yaşınız ilerlediği için e, e, vücudunuzun zaten nemi biraz daha kurumuş oluyor. O yüzden başlangıçtan itibaren bunlara dikkat etmeniz, çay, kahve gibi şeyleri hayatınızdan e, azaltmanız, işte on bardak çay içiyorsanız önce sekize, sonra altıya, beşe, üçe düşürmeniz. İşte her gün üç fincan kahve içiyorsanız bunu önce ikiye, sonra yani dereceli olarak düşürebilirsiniz. Yani bazıları böyle bir şeyi aniden bırakamaz ya. Kademeli olarak bırakabilirsiniz. Sonra haftada E, diyelim her gün içiyorduysanız haftada ikiye düşürebilirsiniz. Yani o hastalıklarınızın durumuna göre de değişir. İşte bu saydığım hastalıklardan varsa zaten tamamen kahveyi tamamen terk etmeniz, çayı da açık içmeniz e, sizin sağlığınız için daha iyidir. Yani bizim Türkiye'deki hastalıkların çoğu benim gözlemlerime göre e, bunlardan kaynaklanıyor. Bir de bizim bunun yanında e, işte sürekli turşu gibi şeyler yiyerek daha da bedenimizi kurutmamız var. E, ondan sonra işte yazın bir sorun olmayan ayran içiminin e, kışın da devam ettirilmesiyle veya soğuk bir şekilde devam ettirilmesiyle vücudumuzun dengesini tamamen bozan e, içecekler var bizim e, kültürümüzde. Bunları elimizden geldiğince azaltmalıyız. E, ve mesela özellikle gençler genç yaşlarından itibaren bunlara dikkat ederlerse e, ileride bu bahsettiğim sorunlara, işte birileri kırk yaşında yakalanıyorsa o altmış yaşında yakalanır. E, yani bizim e, hayatımızı etkileyen bu içeceklere karşı e, baştan tedbir almamız daha hayrımıza olur. Yani bu kısa bilgilendirmeyle e, en azından belki konuya dikkatinizi çekmiş olduk. E, belki ileride bunları birbirine bağlayan başka konularla tekrar gündeme getirebiliriz. Allah'a emanet olun.